Allah kahretsin. Şimdi her şey berbat olacak.
Oğlum.
Yazık. Demek her şey sizin planınızda.
Oğlum yanlış anladın. Ne duyduğunu bilmiyorum ama düşündüğün gibi değil. Biz sadece...
Ya bırak baba. Ben ne duyduğumu gayet iyi biliyorum. Resmen arkamdan iş çevirmişsiniz.
Oğlum. Biz ne yaptıysak senin iyiliğini düşünerek yaptık oğlum.
İyilik mi? Ne iyiliğinden bahsediyorsun anne sen? Bana oyun oynadınız, tuzak kurdunuz. Evlilik yıldönümü bahanesiyle otele gitmeniz de planınızın bir parçasıydı değil mi? Ya siz anlamıyor musunuz? Sizin bu yaptığınız iyilik falan değil. Bu kıza boş yere ümit veriyorsunuz. Bana da bu kıza da kötülükten başka bir şey yapmıyorsunuz.
Yağız, annenle baban bizim için...
Ne bizi Melek? Ne bizi? Biz diye bir şey yok. Olmayacak da.
Tamam oğlum uzatma. Anneni de üzme yeter.
Ha baba. Senin için her şey ne kadar kolay ya. Konuyu kapatalım bitsin gitsin. Sen beni hiç anlamaya çalıştın mı? Ben bu dünyada en güvendiğim insan tarafından kandırıldım. Güvenim yerle bir oldu. Ben ailemin yanına sığındım. Onlar ne yaptı? Ne yaptınız? Arkamdan türlü türlü dolaplar çevirdiniz. Bana tuzak kurdunuz.
Oğlum. Oğlum.
Anlaşıldı. Bana burada da rahat yok. Ben gidiyorum.
Yaz!
Allah kahretsin.
Dur bir gözünü seveyim oğlum, bırak şunları.
Anne, şu işi daha fazla zorlaştırmayın. Ben gidiyorum. Bir daha da geri döneceğimi sanmıyorum.
Ne?
O nasıl laf? Geri dönmemek ne demek? Tamam git biraz kafanı dinle sonra geri gel. Döndüğünde her şeyi tekrar konuşuruz.
Ben geri dönmeyeceğim dedim baba.
Ha oğlum, bir daha gelmeyeceğim ne demek? Zaten eve yeni geldin yavrum, bir daha gidersen dayanamam. Kurban olayım gitme, affet bizi ha.
Seyfo şuna bir şey söyle. Tekrar çekip gidecekmiş.
Ağam, kurban olayım bir sakin ol ya. İstersen önce bir konuşalım.
Konuşacak bir şey kaldı mı abi? Siz uzatmayın artık. Ben gidiyorum.
Oğlum bak, böyle gitmek olur mu? Bari küs ayrılmayalım ha.
Bir süre kimseye aramayacağım. Ulaşamazsanız merak etmeyin.
Yağız dur. Gitme. Gitme.
Artık istesem de yapamam.
Melek, şansını zorluyorsun bak.
Ben bu hayatta hep şansımı zorladım Yağız. Zor bir hayatım oldu benim. Hayatta istediğim hiçbir şeyi kolay elde etmedim. Yeri geldi. Yaşadığıma, nefes aldığıma şükrettim. Bu hayattaki her şeyi çok zor yaşadım. Acıyı da. Karşında rahat rahat durabiliyorsam, bir sokak köşesinde ölüp gitmediysem, bu hayata sımsıkı sarıldığım ve mücadele ettiğim içindir. Ben bir evde yaşıyordum. Dışarıdan baktığında sıcak bir yuva diyebilirsin ama benim için cehennemdi. O pis kuyudan çıkmasaydım her gün dayağı, o cehennemi yaşamaya devam edecektim ama ben tırnaklarımla kazıya kazıya bugünlere geldim. Yeri geldi. Bir kuru ekmeğe muhtaç kaldım ama yılmadım.
Neden mi bekliyorsun Melek?
Annenle babanın bir suçu yok. Onlar sadece benim yanımda olmak istediler. Onlara kızıp gitme. Tek kabahatli benim. Gitme.
Benim kararım değişmeyecek.
Yağız, ben seni çok sevdim. Annen de baban da bunu görüp benim yanımda olmak istediler. Ben hayatımda ilk defa bir şeyi kolay elde ederim zannettim. Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Sadece mutlu olmak istedim. Ben seni çok sevdim Yağız. Seni gördüğüm ilk günden beri delicesine sevdim. Suç mu? Bunları söylerken ben de utanıyorum. Ama ne yapayım, tutamıyorum işte. Ne yapayım? Evet. Ben seni çok seviyorum. Annenler de bunu gördüler. Bana destek olmak istediler. Onların tek kabahati bu.
Keşke o kadar kolay olsaydı değil mi? Ama değil. Seni boş yere ümitlendirmişler. Ne düşündüler bilmiyorum ama uğraşınız boşuna.
Yağız gitme. Gitme. Benim tek istediğim seni mutlu görmek. Onların bir suçu yok, onlara ben söyledim. Eylül'ü unuttururum dedim. Yağız'ı mutlu ederim dedim. Ömrümü alır ömrüne koyarım dedim. Bana inandılar. Güvendiler. Sen de inan. Gitme yalvarırım, gitme.
Kusura bakma ama senin duygularının karşılığı bende yok.
Oğlum. Oğlum. Oğlum gitme, bize bir şans ver ne olur.
Ne oluyor ya?
Melek! Melek!
Melek?
Melek! Kızım!